Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün ticaret serimizde bu ekolayzerımız var. Alman malı interconti. Şimdi kargoya vereceğim bunu. Hem bana dedim hatıra olsun. Şöyle bir marka modelini çekeyim. Yani bunun aciko olanı vardı, birebir aynısı. Önden A U X'lu dört bin T L'ye sattım. Kanalda videosu var. Bu da bana denk geldi. Sigortası bozuktu, içinden sigortayı değiştirdim ama hiçbir şekilde bundan enerji alamadım. Yani bunu da alacak olan kişi muhtemelen tamirci. Bunu bit pazarından almıştık üç yüz T L'ye bir iki ay önce. Aldığım gün bunu aslında satıyordum. Ama satmak istemedim, güzel bir cihaz olduğunu bildiğim için. Şimdi aynı paraya veriyoruz yani. Bir türlü açamadım. Şu ekran floresanı iki bin T L arkadaşlar. Şu ekranın içindeki cam. Tek almaya kalktığınızda. Bilmiyorum artık, alan kişi tamirci herhalde, ben halledeceğim onu dedi. Söylemedi de yani, muhtemelen küçük bir sırrı var veya ondan söylemedi. Dedim enerji alamadım yani, ilk defa başıma böyle bir şey geliyor. Çok temiz bu cihaz dedim. Bakın etiketlerine kadar üstünde her şeyi. Vida yerleri hiçbir şekilde sökülmemiş. Ama dedim enerji alamadım. Bakın burada yazıyor. Artı artı on iki amperde içine şey koyduk. Sigorta gene de çalıştıramadım. Sigortası da diğerlerinden farklı, küçük bir sigorta şurada. Bakın artı artı en üstteki eksi. Enerji verdim. Yok ya. Çalıştıramadım yani bu modeli. Olsun, gönderiyoruz. Yolcu ediyoruz. İstanbul'a gidiyor. Hayırlı olsun. Alan bin bereketini görsün artık. Ne yapalım arkadaşlar. Bazen de böyle oluyor yani. Ama gene güzel bize ekmek bıraktı. Bir like'ınızı alırım. Evet, kargoya doğru gidiyorum. Kargoyu şöyle motor parçası almıştım geçen alım motordan. Onun kutusuna koydum. Güzelce köpükledim. Öyle. Hayırlı olsun.